Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Emine bacınızı soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Geçen gün reklam değil, aksiyondan şey aldım arkadaşlar. Şöyle mum. Yapay mum diyeyim. Gerçek mum değil. Ama inşallah şeydir. Açamadım paketini ya. İnşallah pilleri vardır. Şöyle 3 boy. Pakette yok ya, bakalım. Ama yokmuş ya. Aa, pil lazım. Durun ben bir hemen bakıp geleyim. Esasında bizde piller var. Nasıl pil lazım ben de bilemedim. Hemen ben bir pil alıp geleyim. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok şıklar. 3 tane. Boy boy. Güzel. Ben hemen bir mum bakıp, mum değil neydi? Pil bakıp geleyim. Geldim. Buldum. Bakalım. Doğru mu? Şunun bir tanesi değişik. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Kapağı düşürdüm. Geldim. Beni soracak olursanız çok şükür iyiyim. Bugün diyaliz günüm yok. Evdeyim. Böyle şeyleri seviyorum ben. Bakın oldu. Şunu da çıkarmam gerekiyor mu acaba? Esasında çıkarmasam da olur. Güzel gözüküyor ama çıkarmam gerekiyor. Ama böyle de güzel gözüküyor değil mi? Şu orijinal gibi gözüküyor. Mesela öyle kalmasını isterim ben. Dur bakalım. İbrahim Bey'in pillerini harcıyoruz. <laughs> Aman. 2, 4 tane pil lazım.
Bir de bu ayarlanıyor sanırsam. Yok, ayarlanmıyor. Belirli bir saate ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şey oluyor. O saatte yanıyor, o saatte sönüyor. Ama bu öyle değil sanırsam. Bilmiyorum. Eşime sormam gerekiyor. Ama değil. 3 tane şurada açma yerinde 3 tık olması lazım. Bunda tek 2 tane. Bakın bu da yandı. Bunlar reklam gelmişti Aksiyon'a, söyledim mi? Action'dan aldım ben bunları. Şöyle bakın. Çok güzel değil mi? Güzel duruyor bunlar. Bence güzel oldu. Ama yemek odasına şuraya koyacağım ben onları. Burada dekor olarak kalsın. Gerçek mum geçen demiştim ben size, balık kızarttım. Gerçek kokulu mumlarım var dedim. Onları yaktım evde, evin havası kokusu değişsin diye. Arkadaşlar siz o yorum olarak şey demişsiniz, Emine bacı kokulu mum iyi değil yakma diye. Her zaman yakmıyorum arkadaşlar. Zaten mumla işim olmuyor benim de. O gün evin kokusu değişsin diye yaktım ve cidden de faydası oldu. O gün ben yaktım. Diyalize gittim arkadaşlar. Diyalizden eve geldim ve evin içi çok güzel kokuyordu. Cidden çok güzel kokuyordu. Yani o mumun kokusu cidden evi sarmıştı. Zaten o oldu. Kapattık mumları. İçeride duruyor. Öyle mum yakma alışkanlığım da yok ama bunlar dekor amaçlı güzel diye düşündüm. Böyle güzel gözükür. Böyle koyarım şeye, şu yemek odasında bu dolabın üstüne şu köşeye koymak istiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İkinci defa sordum. Video ilerliyor. Ben iyiyim. Bugün diyalizim yok. Bugün evdeyim. Çok şükür, biliyorsunuz ben 14 sene bir diyaliz yaptım. 14 sene sonunda bana bir nakil çıktı. Böbrek nakli. Nakilim oldum. Kadavradan deniliyor sanırsam. Motor kazası yapan bir kişiden, rahmetli olan bir kişiden bana böbrek gelmişti. O böbrek bana takıldı ve ismi Ömrüm'dü. Ben de 6,5 sene durdu. Ama tabii ki bu 6,5 sene içerisinde ben çok tedaviler gördüm. Hastaydım.
Yani birçok şeyler yaşadım arkadaşlar. Böbrek nakli oldum. 2 kere guatrdan ameliyat oldum. Yürüyen merdivenlerden düştüm. 2 diz kapağım kırıldı. İkisine de platin takıldı. BK virüsüm yükseldi vücutta. Onu da işte taktığım böbrek yapmış. 2 sene onun tedavisini oldum. 4 kere böbrekten biyopsi verdim. 3 ya da 4, yalan olmasın. Hani ne var, neden böyle oluyor diye 3-4 defa takılan böbrekten biyopsi verdim. Birçok kez hastanelerde yattım. İdrar yolu enfeksiyonu çok oldum, çok yaşadım. Yani sonra vücudumda ödem oluşmaya başladı. Böbrek beni bırakmaya başladı. Sonuna kadar direndim, dayandım. Diyalize girmeyeceğim dedim. Tansiyonum 250 oldu. Nefes alamıyordum. Elim yüzüm şiştiydi. Patlayacak şekildeydim. Cidden ayaklarım öyle terlikle geziyordum. Diyalize girmeyeceğim diye direndim, direndim, direndim. Ama ne oldu arkadaşlar? Sonunda İlknur'um eve acil ambulans çağırıp beni acil hastaneye götürdü, kaldırdı ambulansla ve o ambulansla gittikten sonra ben diyalize bağlandım. İster istemeden. Çünkü ölümle cebelleştim. Öyle söyleyeyim. Nefesim gitmişti. Ambulans yani sedyeyi yukarı çıkardılar buraya. Beni sandalyeyle aşağı indirdiler. Aşağıda sedyeye koydular. Ben bitiktim. Bitiktim. Hiç kendimde değildim. Hiç hareket edemiyordum. Çünkü her yerim su. Bir de nefes darlığı çok yaşamıştım. Hamdolsun o günler geldi geçti. Demek ki daha yaşayacaklarım var. İnşallah bundan sonraki hayatım daha güzel, daha sağlıklı geçer. Geçirdiğim diğer yaşlara, zamana bakar. İnşallah o zamanları aratmaz Rabbim bizlere, bana. Şimdi işin sonuna geldiğinde ne? Şimdi diyalizdeyim. Yani o nefes alamadım. Evet, ambulans geldi. Acil ben hastaneye gittikten sonra ömrüm gitti. Kaybettim ben ömrümü. Bitti. Yani böbreğimin ismi ömrümdü. İflas etti ve yani çalışmıyordu. Bana görevini yapmıyordu. Acil diyalize girdim. O gün diyalizde ilk bağlandığımda kızım yanımdaydı. Canım kızım.
Her yerde, her şeyde yanımda. Allah razı olsun ondan. Böyle arkadaşlar, şimdi vallahi 2 ay mı oluyor, 3 ay mı oluyor, 2, 2,5 ay mı oluyor? Ben diyalize bağlıyım. Ama gelin görün ki bana tarih sormayın. Hangi tarihte bağlandım, kaç günden beri diyalizdeyim bilmiyorum artık. Zaman saymıyorum çünkü bu ömrümün, böbreğimin atması beni çok sarstı. Çok sarstı yani şok, çok şok geçirmiş gibiyim. Hala da öyleyim. Dediğim gibi zaten diyalize girmeyeceğim diye çok direndim. Böbreğimin attığını kabullenemedim, kabul edemedim ben. Şimdi giriyorum diyalize, gidip geliyorum eskisi gibi, önceki gibi. Git gel yapıyorum. Haftada 3 gün, 4,5 saat diyaliz yapıp geliyorum arkadaşlar. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ve bununla beraber bana sorular bırakıyorsunuz. Emine bacı, yakın birisi yok mu sana böbrek veren, kızın, oğlun, damadın, kocan ya da yakın bir eş, akraban. Toparlayamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle konuşuyorum ama aklım hala ömrümde, yani böbreğimde, hani attı gitti diye hep onu ben çok düşünüyorum. Hala çıkaramadım aklımdan. Şimdi arkadaşlar verici var, böbrek veren var esasında. Kızım çok istiyor ama ben kızımdan istemiyorum. İlknur'um vermek istiyor. Diğer çocuklarımdan hiç duymadım. Şimdi yalan konuşamam. Eşim vermek istiyor. Ta önceden de vermek istiyordu. Ama ben şu anlık istemiyorum. Diğer 14 sene diyalizimde de istemedim. Çünkü bana diyorsunuz Emine çoluk çocuğun var. Onlar işte sana verici değil mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir anne, baba için bilemem. Baba da aynıdır. Ama ben babanın yerine konuşamam. Baba ne der, ne düşünür? Tabii ki o da benim gibi düşünür. Bir anne, siz de öylesinizdir. Bir anne evladının saçının telinin zarar gelmesini istemez. Tırnağının ucuna zarar gelmesini istemez. Ve bu vesileyle ben nasıl ki ben çocuklarıma söyleyeyim ki bana böbreğinizi verin. Ben onları gözümden sakınıyorum. Onların saçının teline zarar gelecek diye çok korkuyorum. Tabii ki her şey Rabbimin elinde. Rabbim esirgesin. Biz Rabbimin emanetiyiz. Rabbim bize bu canı emanet etti. Biz bu cana sahip çıkacağız. Rabbimden geldik, Rabbime geri döneceğiz. Yanlış bir şey konuştuysam kusura bakmayın arkadaşlar. Düzeltin beni.
Vermek istiyor kızım ama ben almıyorum. Arkadaşlar, bir anne olarak nasıl alayım? Çünkü ben ondan böbrek aldım mı kızımdan, kızım tek böbrekli kalacak. Evet, tek böbrekle yaşanıyor ama ileriki dönemlerde sorun yaratabiliyor. O yüzden ben ne kızımdan, ne oğlumdan, ne kocamdan, ne de eşimden, dostumdan, akrabamdan istemiyorum. Benim rahmetli annem de bana böbreğini verecekti. Hatta ben o dönemlerde Türkiye'ye gittim. Türkiye'de ameliyat olacaktık. 2 ay biz annemle hastanede, hangi hastane? Gazi Üniversitesi'nde ameliyat olacaktık. Hocamızın ismi neydi ya? Belki tanıyanlar vardır. Yok neydi ya? Sonra gelir aklıma. Gazi Üniversitesi'nde biz annemle tedavi oluyorduk. Orası kabul etti bizi. Burada Almanya ile bağlantısı varmış sigorta bakımından ve Gazi Üniversitesi'ne geçtik. 2 ay tedavi olduk annemle. İşte kan uyuşuyor mu, böbrek uyuşuyor mu? Onlar işte bir şeylere girdiler arkadaşlar, bir araştırmalara ve annemle her şeyimiz uyuştu. Ama ben yine de annemden böbrek istemiyordum. Çünkü rahmetli anama kıyamıyordum. Kıyamıyordum arkadaşlar. Hiç almak istemiyordum. Ve her annemle tedaviye gittiğimde, hastanede yattığımda hep Allah'a diyordum ki Allah'ım bir sorun çıksın da anam bana böbreğini vermesin. İstemiyorum diye hep dua ederdim. Ve Rabbim kabul etti. Demek ki dua kapılarım açıktı. Ve bir sorun çıktı. Ben annemden böbreği alamadım. Sonra abim vermek istedi, büyük abim. Onun da böbreğinin birinde taş vardı. Onu buraya getirecektim. Burada Almanya'da ameliyat olacaktık. Doktorum işte burası dedi ki Türkiye'de bir verici röntgene falan girsin. İşte vesaire vesaire. Bana temiz raporlarını getirsin. Tabii ki abimin böbreğinin birinde de taş çıktı. Diğeri sağlam ama bir yerinde taş. Buradaki doktor geldi, dedi ki ne Emine, işte ben yapamam bu ameliyatı. Abinden böbreği alıp sana verirsem ona taşlı böbrek kalacak. Hani bana sağlam böbreği verecek. Abine taşlı böbrek kalacak. Sen ister misin abin ileriki dönemlerde senin durumuna düşsün? Ben hayır dedim. Tabii ki istemem. Doktor dedi ki ne, sen istesen bile ben bu ameliyatı yapmam. Yani bir sen hastayken bir sağlam kişiyi de bozamam, hasta edemem gibisine arkadaşlar söyledi buranın Alman doktoru. Yani yine abimden de istemeyerek evet demiştim. Çünkü çok ısrar etmişti. Olmadı. Şimdi eşim de vermek istedi o dönemlerde. İşte Emine vereyim, diyalize girme vesaire. Ben de dedim ki ne İbo, bir de çocuklarımız küçüktü arkadaşlar o dönemlerde. İlknur 5 yaşında, Hüseyin 4, Ömer 1,5 yaşındaydı ve biz burada yalnızız. Anne baba yok, kaynana kaynata yok, görümce yok, elti yok.
Dayı yok, yenge yok, benim hiç kimsem yok. Tekiz. Yani çocukları bırakacak kimsemiz yok. Ben diyorum ki ne İbo, sen şimdi bana böbreğini verirsen ben zaten yarımım. Sen de yarım olacaksın. Bu çocuklar ne olacak? Zaten küçük, ilgilenen kimse yok. Ben senden istemiyorum dedim. Bırakın beni kendi halime. Ben diyalizimi yapayım. Ne kadar sürecekse ben listeye girip, nakil listesine girip orada beklemek istiyorum dedim. Listeden almak istiyorum. Ben kimseyi istemiyorum dedim. Hani kimse benim için yarım olmasın. Çünkü ben bunu yaşıyorum, biliyorum. Eşim de buna saygı duymak zorunda kaldı. Çünkü etrafımıza bakıyoruz, çocuklar küçük. Bir de buradasınız, gurbettesiniz, kimse yok. Böyle arkadaşlar, yani verici olarak onlar var ama ben kıyamıyorum. Çocuklarımdan da alamam. Kızım yarım kaldı. Yani Allah hani kızım verecek falan dedim ya. Kızımdan da istemiyorum, oğlumdan da istemiyorum, gelinimden de istemiyorum, damadımdan da istemiyorum. Hiç kimseden istemiyorum. Ama şöyle bir şey. Rabbim o durumlara düşürmesin, bırakmasın. Kurban olduğum Allah'ım. Çocuklarıma bir şey olmuş olsa ilk önce ben, ilk önce baba gider. Ne gerekiyorsa tövbeden geleyim. Rabbim o durumlara düşürmesin. Hepimizin evladını Rabbim bağışlasın. Böyle arkadaşlar. Yani bir anne baba evladı için canını verir ama bir anne baba çocuğunun tırnağına zarar gelmesini istemez. Yapamam. Bunu benden istemeyin. Yapamam. Alamam. Yani arkadaşlar istemsiz bir şekilde kameram yine kapandı. İnşallah şimdi kapanmaz. Anlamadım ya. Nerede kaldığımı da unuttum. Yani alamam. Çocuklarımdan da, eşimden de, kimseden de istemiyorum. Ben nakil listesine gireceğim. Arkadaşlar tekrardan böbrek nakli listesine gireceğim, yazılacağım. Randevum geldi. Haftaya inşallah kızımla gidip konuşacağım. Yine ömrümü aldığım hastaneye yine yazılacağım. Çünkü orası bana yakın ve böbrek üzerine daha bilgili bir hastaneymiş. Duyduğuma göre, bildiğime göre. Listeye de oraya yazılacağım. Şimdi Listeye randevu geldi ama ameliyat ne zaman olurum, nakil ne zaman gelir hiç bilmiyorum. Listeye alıyorlar, benimle beraber birçok nakil bekleyen var. Karaciğer, böbrek, işte kalp ama ben böbrek bölümündeyim. Bakacağız arkadaşlar. Rabbim hangi tarihi yazdıysa, hangi hayırlı gündeyse Rabbim her şeyin hayırlısını, kolayını, güzelini, sabrını içinde versin inşallah şifasıyla beraber. Nakil listesine yazılacağım. Bakalım doktorumuz ne diyecek. Hastaneyle gidip konuşacağım kızımla beraber. Randevuyu yaptı İlknur. Şimdi ben önceden o 14 sene diyaliz yaptım da ömrümü nakil listesine girdiğimde hiçbir sorun yaratmamışlardı. Kan vermiştim vesaire bir şeyler konuştuyduk işte, bilmiyorum. Aradan 20 sene geçti. Bir de eşimle gittiydim. Ne konuştuk hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Cahildim bir de. Yoğun bakımdan yeni çıkmıştım. Diyalize bağlanmıştım. Çok çok yoğun dönemdeydim o zamanlar. İşte doktorlar ne sordu ne bilmiyorum. Nakil listesine yazıldım. Ama bakalım şimdi nakil listesine alacaklar mı? Ne gibi bir zorluk var, ne var bilmiyorum. Yani nakil listesine girmek için şeker hastası olmamanız lazım. Bir tek şeker biliyorum. Ya da işte bir rahatsızlığınız olmaması lazım. Eğer ki ameliyat olmanız gerekiyorsa, ne bileyim yani mesela söylüyorum, kadın hastalığı olsun, deri hastalığı olsun, diş ameliyatları olsun vesaire vesaire. Yine kapandı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi ben de hiç istemiyorum böyle bir şey olsun. Ömer'e gelip şu kameraya tekrardan bir baktıracağım. Laptopum öyle, bu böyle. Arkadaşlar kamera, telefon, bilgisayar, laptopum yani yeni versiyonları, yenileri çıktığı zaman bundan önceki seriler bozuluyor. Garantisi bitiyor ve bozuluyorlar. Ben anlamadım bu hesaptan, bu işten ya. Vallahi para tuzağı. Videoya konsantre olamadım. Nerede kaldığımı bilmiyorum. Kısacası randevum geldi. Listeye bakalım alacaklar mı beni. Şimdi kızımla gidip görüşeceğiz. Yani tarihi bekliyoruz. Haftaya inşallah diyalize gitmediğim gün ya salı ya da perşembeye aldı. Tabii ki o gün yapması lazım. Çünkü diğer diyaliz günleri gidemem. Salıyla perşembe ben bütün randevularımı yapıyorum ya da dışarı çıkıyorum. Böyle arkadaşlar, bakalım hayırlısı inşallah. Rabbim kolayını güzelini nasip etsin bizlere. Tüm nakil bekleyen arkadaşlarıma da Rabbim sabır versin, kolaylık versin, güç kuvvet versin.
Zor bir dönem evet ama geçecek Allah'ın izniyle. Umudumuzu hiçbir zaman için bitirmeyelim. İlla ki ileride bir ışık var. O ışığı hep görelim. Ben umudumu bitirmiyorum. İnşallah söyleyeyim. Allah'ın izniyle inşallah nakilimi de olurum ve rahatlarım. Nakil gelmese de arkadaşlar, nakil olmasam da şunu da düşünüyorum. Düşünceme sizin de saygı duymanızı istiyorum. Yapacak bir şey yok. Diyaliz. Yani nakil gelesiye kadar diyaliz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Diyalize devam. Eğer yaşamak istiyorsak, sevdiklerimizle bir olmak istiyorsak diyaliz. Diyaliz dediğim gibi ömrü uzatıyor. Evet, diyalizin zorluğu. Diyalize gittiğiniz gün o gün bitiyor sizin için. Hiçbir yere gidemiyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. 5 saat diyalizdesiniz. Ben bir de Taksim geliyor. Akşam 7'de evdeyim. 7'den sonra da zaten merdivenleri zor çıkıyorum eşimle beraber. Hiçbir şey yapamıyorum. Ertesi gün evdesiniz. Kendini iyi hissedenler dışarı çıkar, gezer, alışverişini yapar, gider bir yerde kahve içer. Arkadaşlarıyla takılır. Ama ben öyle şeyleri fazla tercih etmediğim için evde takılıyorum. Kendim sakin, tek başıma. Arkadaşlarım da var. Onlarla da telefonlaşıyorum. Haftada bir görüşüyorum. Gidip geliyoruz. Benim için yetiyor. Fazlasını kaldıramıyorum. Evimin bulaşığı, yapabildiğim kadar yemeğim, ev işim, diyaliz, çocuklarım. Çocuklarımla ilgileniyorum. İlgilenebildiğim kadar, ilgilenmemi istedikleri bir şey varsa ilgileniyorum. Böyle arkadaşlar, bu da benim için yetiyor. Çok şükür. Yani bir de onunla beraber tabii ki YouTube'a video çekiyorum sizler için. Sizlerle konuşuyorum, dertleşiyorum, ağlıyorum, gülüyorum. Hani derler ya, kah gülüyoruz, kah ağlıyoruz. Ama bana iyi geliyorsunuz, bunu söyleyeyim. Evet, her şeyi paylaşamıyorum. Her şeyi kareler halinde sizlere paylaşamıyorum, gösteremiyorum. Anlatamıyorum. Benim de anlatmak isteyip de anlatamadığım birçok şeyim var. Hep eksik eksik anlatıyorum sizlere, toparlayarak, düşünerek, hiç kimseleri kırmadan, üzmeden buna çok özen gösteriyorum. Bu küçük kareleri sizlerle paylaşıyorum ve sizlerin de benim çektiğim videolar, paylaştıklarım sizlerin hoşuna gidiyor. Sessiz, sakin bir YouTuber olarak, video üreticisi olarak videolarım sizlerin hoşuna gidiyor. Sizleri dinlendiriyor. Yaptığım yemekler, yıkadığım bulaşıklar size terapi olarak geri dönüyor.
Bazen verdiğim bilgiler sizlere iyi geliyor. Bilgileri değerlendiriyoruz. Fikir alışverişi yapıyoruz. Bildiklerimizi paylaşıyoruz. Böyle arkadaşlar yani. Bence güzel bir şey. Hayat paylaştıkça güzel. Ben video çekmeyi seviyorum. Güzel. İnşallah da devam edeceğim. Sizler bana iyi geliyorsunuz. Bakın ben şimdi video çekmeseydim ne yapacaktım arkadaşlar? İşim de yok. Oturacaktım ya televizyon seyredecektim. Sessiz sessiz, sakin sakin. Evde çoluk yok, çocuk yok. Yemek derdim yok. Hani var, yemeğimi yapıyorum, yemeğimi, ekmeğimi, salatamı, tatlımı, tuzlumu. Ama bir telaşım yok, koşuşturmam yok. Hani hiç konuşmuyorum. Ama bu vesileyle videoyu açıp, kamerayı açıp, pardon video değil kamerayı açıp sizinle konuşuyorum, anlatıyorum ve bu bana iyi geliyor. Nasıl benim soğan doğramam, bulaşık yıkamam size terapi gibi geliyorsa benim burada konuşmam da sizlerin sayesinde bana terapi gibi geliyor. Ben size konuşuyorum ve bana iyi geliyor. İyi ki varsınız diyorum. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu sevdiklerinizle WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz muhabbetimizi. Hiç fark etmez. Yaptığım yemekleri de paylaşabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Destek yorum yazanlara çok teşekkür ederim. Abone olmak, yorum yazmak, beğeni bırakmak hepsi ücretsizdir. Üçünü de yapıyorsanız çok teşekkür ederim. Tabii beğeni yapıp, abone olup, bir de yorum yazıyorsanız, bir de izliyorsanız hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yeni videomda inşallah tekrardan buluşup görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Almanya'dan, Emine bacınızdan sizlere çok çok selamlar, sevgiler, saygılar.